Dostlar, dünyanın neresinde olursa olsun paylaştığımız, hissettiğimiz dün gece Meryem Hanım'la orada gündüzdü ekvatorda Karayipler'le görüştük ve bugün 4 günlük kasırga bekleniyor Alper'cim demişti. Ve Temmuz ayından Eylül'e kadar bütün Karayipler'de kasırgalar geliyormuş. Ve orada dün ağaçların o kökünü gösterdi. Çok güzeldi. 10 yılda müthiş bir ağaç çıkıyor. Böyle mor renkli tropik çiçekler, ağaçların dalları ve bir ada. Ve ben de bir adadayım şu anda. Ve sonrasında daha da enteresan ve daha güzel, düşündürücü bir şey oldu. Dün gece Buket isimli bir kız çocuğumuz, çok tatlı bir şey. Ben uzay bilimcisi olacağım, astronot olacağım diye geldi yanıma. Ve Alper abi dedi, çok güzel gülümsüyorsun dedi. Bu gülüşün biliyor musun dedi. Dünyayı patlatır, dünyayı çatlatır dedi. Gülümse dedi Alper abi dedi. Hep gülüyorsun sen dedi. Evet dostlar, arkamda dalgalar var ve ben de gülümseyerek kalpten kalbe bir akışla yeryüzünü, enerjimizi saran o güzellikleri size dalgaların sesiyle aktarıyorum. Gülümse hayat! Gülümseyin, gülümseyin. Denizle dalga geçilmez ama sizinle dalga geçer, unutmayın. İnsanoğlu çok güçlüyüm deme. Para bende deme. Konum bende deme. Hepsi gelir geçer. Rüzgarla gelir, yelle gelir, dalga gelir götürür. Bak, Rabbimin izin verdiği kadar varsın. Dalgaların izin verdiği kadar denize girebilirsin. Gülümse.
Temmuz'un ikinci haftasına girdik, 2020'deyiz ve tatil sezonundayız. Covid-19 pandemi süreci devam ediyor ama tatil de devam ediyor. Tatil hiçbir zaman durdurak tanımıyor. Tatil hayallerini gerçeğe çevirmek isteyenler, tatil hayalde kalmasın, gerçekleşsin. Türkiye ve dünyanın her yerinde tatil tadında mutluluklar ve gülümsemeler. Şimdi dalgalar. Hasret, gurbet, buram buram toprak kokan, buram buram deniz kokan bir sevdadır yaşamak. Sizlerle paylaştıkça çoğalan, tatil tadında kalın. Maviliklere, ufukta deniz, dalgalar, rüzgar, bulutlar, bulutlar.